Son nefeste gelen nur. Bazı insanlar vardır. Onların hayatı sessiz geçer. Fakat ölümü bir ömür boyu anlatılır. Çünkü bir müminin son nefesi Rabbinin ona nasıl baktığını gösteren bir aynadır. Bu hikaye herkesin ibret alması için yıllardır anlatılan gerçek bir olaydır. Ve bugün seninle birlikte bu nur dolu hikayeyi adım adım yaşayacağız. Kasabanın kenarında kimsenin pek dikkat etmediği küçük bir ev vardı. O evde yaşayan adamın adı Ahmet'ti. Ahmet gösterişi olmayan sessiz bir adamdı. Ama gönlünde kocaman bir iman taşıyordu. Ömrü boyunca pek çok sınavdan geçti. Kimi zaman hastalıkla, kimi zaman yoklukla. Bazen de kalbini yaralayan büyük acılarla. Ama Ahmet'in bir huyu vardı. Asla şikayet etmezdi. Rabbim verdi, Rabbim aldı der, sabırla yoluna devam ederdi. Belki de bu dünyada kimsenin fark etmediği iyilikleri Rabbin katında büyük yer bulmuştu. Bir gün Ahmet uzun süredir mücadele ettiği hastalıktan dolayı yatağa düştü. Doktorlar yapılacak pek bir şey olmadığını söylüyordu. Komşuları, akrabaları, mahalle halkı herkes üzgündü. Ama o hala yüzünde hafif bir tebessüm taşıyordu. O gece Ahmet'in durumu ağırlaştı. Yanında sadece en yakın dostu Mehmet vardı. Mehmet yıllardır Ahmet'le birlikte camiye giden, onun sabrına, tevekkülüne hayran olan biriydi. Saat gece yarısını geçmişti. Evin içinde ince bir loşluk, duvarlarda titreşen sönük bir ışık. Sanki ölüm kapıda bekliyor gibiydi. Mehmet Ahmet'in elini tuttu. "Bir isteğin var mı?" diye sordu. Ahmet gözlerini yavaşça açtı ve fısıldadı. "Bana kelime-i şehadeti oku. Belki son kez duyarım." Mehmet titreyen sesiyle okumaya başladı. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bu kelimeler odanın içinde yayıldıkça Ahmet'in yüzündeki acı kayboluyor, yerini derin bir huzur alıyordu. Nefesi ağırlaşmaya başladı. Göğsü yukarı kalkıyor, sonra yavaşça iniyordu. Tam o anda odanın içini dolduran bir koku yayıldı. Güzel, ferah, tanımlanması zor bir koku. Mehmet şaşırdı. Bu koku nereden geldi diye düşündü. O an kalbinden bir ses bunun sıradan bir şey olmadığını söyledi. Ahmet son kez gözlerini açtı. Mehmet onun gözlerinde bir ışık gördüğünü söyledi. Sanki dünya kararıyor ama Ahmet'in yüzü aydınlanıyordu.
Mehmet tekrar kelime-i şehadet getirdi. Bu sefer Ahmet'in dudakları hafifçe kıpırdadı. Sesi zayıftı ama duyuluyordu. La ilahe illallah. Ve tam bu sözler dudaklarından döküldüğü anda göğsü yavaşça indi, bir daha kalkmadı. O an odanın içinde tarifsiz bir huzur vardı. Sanki melekler oraya gelmiş, bir mümini alıp Rahman'ın katına götürmüştü. Mehmet gözyaşlarını tutamadı ama bu üzüntüden değil, Ahmet'in imanla göçüşünün verdiği huzurdandı. Cenaze için hazırlık yapıldığında herkes aynı şeyi söyledi. Yüzü nur gibi parlıyor. Hastalıkla yorgun düşmüş bedenine rağmen Ahmet'in yüzünde öyle bir parlaklık vardı ki sanki uyuyor gibi görünüyordu. Cenaze yıkanırken su yüzünden yumuşakça süzülüyor. Bedeni hiç zorlamıyordu. Yıkayan kişi hayatımda böyle bir beden görmedim dedi. Sanki o an bile Allah'ın rahmeti onu sarıyordu. Ahmet sıradan bir insandı. Ne zenginliği vardı, ne şöhreti, ne de insanlar arasında bir makamı. Ama kalbinde kocaman bir iman saklıydı. O yüzden Rabbi onu güzel bir şekilde aldı. Bu hikaye bize şunu gösteriyor. Son nefes hayatın nasıl yaşandığının aynasıdır. Kim Allah'a teslim olur, Allah da ona merhametle yaklaşır. Ve unutma, son nefes kimseye uzak değildir. Her birimiz bir gün o kapıdan geçeceğiz. Önemli olan o ana hazır olmaktır. Ahmet'in hikayesi aslında hepimize bir mesajdır. Sabır her kapıyı açar. Tevekkül insanı korkudan kurtarır. İman en zor anda bile insana nur olur. Rabbim hepimize son nefesimizi kelime-i şehadetle verebilmeyi nasip eylesin. Amin.